İslam bilginleri büyüyü büyük oranda el çabukluğuna veyahut da insanların gözlerini boyamak suretiyle onlara olmayan şeyleri olmuş gibi göstermeye, onların hayallerini işleterek olmayan şeyleri onlara hayal ettirmeye yönelik bir göz bağcılık dediğimiz faaliyet olarak ifade edilmiş. Öte taraftan şimdi büyücüler aslında peygamberlerin gösterdikleri mucizelere karşı kendiler peygambere rakip olmak için efendim peygamber gibi olağanüstü iş yaptıklarını ileri süren, iddia eden ama gerçekte, hakikatte olağanüstü iş yapma değil, insanları hileyle, bir takım göz boyamayla aldatan kişiler olarak ifade edilmiş. Kur'an-ı Kerim'de de müşrikler Hazreti Peygamber'e kahin ve büyücü diye ithamda bulundukları zaman Kur'an-ı Kerim bunu kesin olarak reddedip peygamber ne büyücüdür ne de kahindir diye bunu reddetmiş ve onları da zemmetmiştir, kınamıştır.